Hancı var diyor.
Sultanım, bir atlı var dışarıda, ben bu handa kalacağım diyor.
Geliyorum. Ne istiyorsun yabancı? Dileğin nedir?
Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Sana her şeyimi anlatacağım. Otur başucuma, sor yavaş yavaş.
Varken bu alemde hancı, kalınmaz ona yabancı.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hangi saçlıyor? Hancı başlıyor.
Gök deryada bütün hususiyetleriyle kara kara bulutların sanki biraz sonra yağması muhtemel yağmurun habercisi gibi çepeçevrelediği kapalı soğuk bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 13 Şubat 2022 Pazar gününü gösterdiği Lassa'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra da etrafınızda paylaşmayı, bölümlerin altına yorum yapmayı, like atmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Önce bu programa her daim desteklerini veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina 0212 519 53 89. Adımız Kanmak, şiarımız kaliteyi sunmak. Japon malı bir yıl garantili hazır saçak dikme makinesi. İşte kullanım özellikleri. 1. Özel saçak aparatı. 2. Özel bir aparat. 3. Halıyı daha rahat çekebilmesi için arkadan çektirme. 4. 4 iplik. Çanossuz, sonsuz iplik. İpliği bağladıktan sonra bobin bitene kadar kullanabilme özelliği.
www.kanmak.com.tr Kanmak Makina, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Şimdi dilerseniz çok fazla vakit kaybetmeden hemen ana bölümümüz olan Hancının Bohçası'na giriş yapalım.
Hancının bohçasından.
Önce bu bölüme destek veren Akenchtexstilbayanüstgiyim'in videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Akenchtexstilbayanüstgiyim 0212 664 21 18 Zeytinburnu. Akençtekstil Bayan Üst Giyim. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Hancının Bohçası 178. bölümde bugün sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dünyaya teşrifinin 33. bölümüyle inşallah karşınızda olacağım. Eğer şimdiden sürçülisan edersem affola diyelim. İbn Abbas radıyallahu anhum diyor ki, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğduğu gece Kabe'nin içindeki bütün putlar yüzüstü yere düşerek parçalandı. O zaman yükseklerden bir ses gelerek yazıklar olsun Kureyş'e, gerçekten emin ve doğru olan yüce peygamber geldi. Ona salat ve selam olsun. Lat, Uzza gibi putların tümü helak oldu. İblis ise hapsolundu. Yüce cennetler çeşitli süslü şeylerle donatıldı. Kabe'ye cennetten getirilen kandiller asıldı. Cennetteki huriler, dünyadaki insanlar ve cinler dışında tüm mahluklar birbirine müjde verdiler. Sevinç içinde dediler ki, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Yüce Allah seni daima sevindirsin. Çünkü şanı büyük olan Yüce Allah Celle Celaluhu senden daha keremli bir kul yaratmadı ve senden daha faziletli bir çocuk da doğmadı. Melekler senin doğuşuna sevinip ferahladılar ki hiçbir çocuğun doğuşundan böylesine sevinç ve ferahlık duymamışlardı. Yerle sema arasında her biri bir başka mücevherden yapılmış, birbirine benzemeyen birçok direkler dikildi. Bugünlük Hancının Bohçası'ndan bu kadar. Gelecek bölümde Allah nasip ederse İnşallah Peygamber Efendimizin doğumuyla alakalı paylaşımlarımızı yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Enes'in Enes başlıyor.
Ben Enes Malik Dikmen. Sizinle güzel bir hadisini paylaşacağım. Benim söylemediğimi hadis olarak bildiren cehennemde çok acı azap görecektir.
Enes Malik'ten sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Dilerseniz kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, her şeyi yaratan Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı verdi.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Gönül ne çay ne kahve ister kahvehanede, gönül leyle-i hancıyı ister hanhanede.
Han kapısı kapanıyor.